A F E üçgeni otuz otuz yüz yirmi üçgenidir. Buraya A dersek A E uzunluğu da bunun kök üç katı olacaktır. Burada zaten on kök üç var. Dolayısıyla bir kenar uzunluğunun on olduğunu söyleyebiliriz. E, düzgün altıgende bütün kenarlar ondur. Burası da on. altı tane eşkenar üçgen vardır düzgün altıgende. Bir tanesinin kenarı on ise A kare kök üç bölü dört formülüyle onun karesi çarpı kök üç bölü dört. Bu bir tane eşkenar üçgenin alanı. altı tane olduğu için bu toplam alandır. Toplam alandır. Buradan dikdörtgenin alanını çıkartırsak taralı alanı bulabiliriz. O da bir kenarı sekiz kök üç, diğer kenarı on olan bir dikdörtgendir. Çarparsak seksen kök üç olur. Burada sadeleştirirsek yüz ile dördü sadeleştirdik. yirmi beş, altı çarpı yirmi beşten yüz elli olur. yüz elliden seksen çıktı yetmiş. yetmiş kök üç olacaktır. Doğru cevap C'dir.